Evet değerli arkadaşlar, bugünkü dersime hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız. Bunlar benim iletişim numaralarım. Arkadaşlar bu ikinci numaramız. WhatsApp üzerinden video soru çözüm üyelik hattı oluşturduk. Ders çalışırken takıldığınız soruyu arkadaşlar fotoğraf çekip gönderiyorsunuz. Biz onun üzerine video soru çözüm çekim yaparak arkadaşlar sizlere sesli ve görüntülü çözüm yapıyoruz. Kısa konu takviyesinde de bulunmuş oluyoruz bir anlamda. Arkadaşlar şu anda başlangıç itibariyle tanıtım amacıyla ücretlendirme çok cüzi bir miktar tutulmuştur. Piyasadaki arkadaşlar diğer metotlara göre iki tane avantajı var. Birisi fiyat avantajı. Diğeri de arkadaşlar video çözüm olarak size doğrudan anlayıncaya kadar sizlerle arkadaşlar irtibata geçip çözüm noktasında destek sunuyoruz. Şu anda arkadaşlar soru başı ücretlendirme elli kuruş olmak üzere işte sizler elli liralık yüz liralık yüklemelerle arkadaşlar kaç liraya denk geliyorsa o kadar soru çözüm hakkınızı elde etmiş oluyorsunuz. Yıl sonuna kadar bu üyelik hakkınız devam eder arkadaşlar. Yıl sonunda e, bu hakkınız arkadaşlar süre dolduğunda e, içeride kalan miktar zaten cüzi bir ücretlendirme olduğu için içeride kalmak şartıyla böyle bir üyelik şartı oluşturduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde kütle merkezine başlamıştık. Kütle merkezinin arkadaşlar iple asma metoduyla, destekle dengeleme metoduyla bulunması ve homojen cisimlerin kütle merkezinin ne anlama geldiği ve arkadaşlar ağırlık merkezi ile kütle merkezi arasındaki farkları bularak işte parça ekleme, parça çıkarma, e, koordinat sisteminde kütle merkezinin hesaplanması noktasında bazı incelemeler yapmıştık. Şimdi konuyu biraz daha parçalayarak farklı yönlerle ele alıp arkadaşlar incelemek istediğimizi söylemiştik. E, bu videodan sonra bir iki video daha belki daha çekmemiz gerekecek. Burada arkadaşlar e, kütle merkezinin iple asılan cisimlerin dengesi noktasında incelemek istedik. Mesela bakın örnekte başlıyoruz hemen. Tam ortasından bükülmüş. Arkadaşlar ifadeler önemlidir burada. Şu ifade ne diyor bakın. Tam ortasından bükülmüş. Homojen. Bir tel hangi noktadan asılırsa verilen konumda dengede kalır. Şimdi bakın bir, iki, üç, dört bölmeli. Şurası da uzunluk olarak aynı dört bölme ama bölme çizmemiş. Arkadaşlar tam ortasından büküldüğüne göre şu parçanın ağırlığına G dersek, diğer parçada şuradan bakın ortasından homojen olduğu için ağırlığına G dersek, işte bu iki homojen parçaların bileşke ağırlığı arkadaşlar nereye denk gelecektir? Tabii ki tam ortalarına denk gelecektir. İşte şurada iki G, artık bu G de yok, bu G de yok. iki G sanki O noktasında bakın kütle merkezi burasıdır. L değil. Fakat L'nin tam altına denk geldiği için biz bunu iple L'den asarsak uzantısı bu O noktasından geçeceği için dengede kalır. Demek ki nereden asmalıymışız arkadaşlar? L noktasından asmalıymışız. İpin uzantısı bu sistemi dengelemesi demek. Sistemin ağırlık merkezinden, bileşke ağırlık merkezinden geçmesiyle mümkündür arkadaşlar.
Evet, şöyle bükülmüş çemberler var. Yine aynı homojen telden bükülmüş. R yarıçaplı ve üç R yarıçaplı. R yarıçaplı çemberin çevresi bir Ç arkadaşlar. üç R yarıçaplının çevresi üç Ç. Arkadaşlar tellerde biliyorsunuz ağırlık e, uzunlukla orantılıydı. Bu G ağırlıklı ise bu da üç G ağırlıklı demektir. Demek ki şuradan aşağı doğru üç G ağırlığımız var. Bu büyük çemberin ağırlığı. Şuradan da aşağı doğru G ağırlığımız var arkadaşlar. İşte bunların bileşkesi nerededir diye bakıyorum. üçten bir gidiyorum arkadaşlar. birden de üç gidiyorum bakın. Tam denk geldi. Buradan üç R gittim. Buradan R gittim. O bileşkenin yerini hatırlayın. Paralel kuvvetlerin bileşkesinde neydi? üçten bir uzak, birden üç uzak. Yani torkun denge noktası. Aslında sistemin dört G ağırlığı var ve bileşke ağırlık buradadır. İşte ağırlık merkezi burası arkadaşlar. Ağırlık merkezi tam bu nokta oldu. Ağırlık merkezi. O zaman buranın düşeyinden bir yerden asmamız lazım ki o nokta bakın şu M noktasıdır. M noktasından asmalıyız. Burası L, burası da M arkadaşlar. Demek ki M noktasından asarsak uzantısı işte bu O noktasından geçecek şekilde dengede kalır diyoruz arkadaşlar. Evet, geçiyoruz bir başka örneğe. Bakın şu şekillerde bükülmüş teller var. Ancak ne diyor bakın. İki bölgeden eşit uzunluklarda e, parçalar bükülmüş. Yani şu uzunluk eğer iki A ise burası da A A, burası da iki A olmak üzere böyle bükülmüş. Aynı şekilde burası da arkadaşlar iki A ise A A, burası da iki A olmak üzere iki A, A A, iki A şeklinde A A, iki A, iki A şeklinde bükülmüş arkadaşlar teller. Peki bunların hangileri verilen konumlarda dengede kalır diye sormuş arkadaşlar. İşte ağırlık merkezi tam ipin altındaysa verilen konumda dengede kalır. Şimdi dikkat edin. Şu iki A'lık olan şu parça zaten bir derdi yok. Yani şuna bakmama bile gerek yok. Şuradaki parça arkadaşlar iki A'ya G dersem, şuradaki parçaya da G dersem, bu ikisinin bileşkesi arkadaşlar tam nereye denk gelecek diye yoklama çekiyorum. Şu diğer parçayı almadım bakın. Şu ikisinin bileşkesi tam ortalarında, tam ortaları buraya değil de biraz daha sağa bakın. A, A, bir de bir şey daha var burada. O yüzden biraz sağda oldu iki G. Şu parça zaten dengelenmiş olsa bile bu parça, yani neticede hadi sisteminkini bulalım. Ona da G diyelim. Burada arkadaşlar iki G ile G'yi de ele alırsak bakın şu ikisininki de şuraya daha yakın olmak üzere üç G. Ve üç G bakın ipin altında değil. İp eğer buradan asılmış olsaydı kalırdı ama sol, sol taraftan iple asılmış, bu sağa doğru döner. Çünkü ağırlık buranın sağında kaldı. Yani bir numaralı parça kalmıyor arkadaşlar. Şimdi iki numaralı parçaya bakalım. Arkadaşlar burada G var, burada da G var, burada da G var. Bakın bunların bileşkesi şuranın tam ortası olarak tam da ortadaki telin ağırlık merkezine denk gelecek şekilde üç G buradadır ve tam da o noktadan asılmış. Tam ağırlık merkezinden asılmış olduğu için bu dengede kalır arkadaşlar. Şuraya bakın. Bunun ağırlık merkezi, şu parçanın ağırlık merkezi kendi ortası.
Bakın şu parçanın kendi ortası, bu parçanın kendi ortası. Bunlar tam simetrik, bakın alfa alfa açılar aynı. Açılar farklı olsaydı yine kalmazdı. Tam simetrik olan nokta yine ağırlık merkezi tam şu noktaya denk geldiği için ve iple buradan asıldığı için bu da dengede kalır. Arkadaşlar şuraya dikkat edin. Burada G var, şurada da G var, burada da G var. Evet, ağırlık merkezi tam ipin üzerinde değil ama şu iki G'nin, bakın buradaki G ile şuradaki G'nin bileşkesi tam şuraya denk geliyor. iki G. Yani bunlar gitti artık. Yukarıdaki G ile şuradaki G ile bileşkesini aldığımız zaman da sistemin bileşke ağırlık merkezi şura. Burayı üçe bölseydik arkadaşlar şurası iki G olduğu için buradan bir, buradan iki kat uzakta şuradan üç G asmış olacaktık. Ve bu üç G tam ipin altına denk geldiği için bu da yine dengede kalır diyoruz arkadaşlar. Demek ki iki, üç, dört dengede kalır denir. Geçiyoruz. E, iple astığımız zaman arkadaşlar deneysel olarak bir cismin ağırlık merkezini bulma metodu vardı. Şimdi bakın birinci sistem dengede, bu cisim ağırlık merkezi muhakkak bu çizgi üzerindedir. Ağırlık bu çizgi üzerinde ya N'de ya M'de ya da L'dedir arkadaşlar. Yani ya şu nokta ya M noktası ya da N noktası diye aldık. Peki yani şu çizgi üzerinde demiştik ağırlık merkezi. İkinci sistemde de şu çizgi üzerindedir. Yani ya K ya da M derdik. Arkadaşlar ikisinde de ortak çakışan bölge nedir? M noktası. Demek ki sistemin ağırlık merkezi, yani bu cismin ağırlık merkezi iki kere iple asarak deneysel olarak dengelendiğinde ipin uzantısı burada da burada da aynı iki nokta olan M noktasından geçtiği yer arkadaşlar ağırlık merkezi olmuş oldu. Geçiyoruz. Bakın türdeş olduğu belirtilmeyen eşit bölmeli P ağırlıklı K L çubuğu şekil bir ve şekil ikide dengede arkadaşlar, dengede. Herkesin aklına hemen şuradan ağırlığı asma arkadaşlar fikri gelir. Halbuki türdeş olduğu belirtilmemiş ve böyle dengede demiş. O zaman bu ağırlık merkezinden asılmış demektir arkadaşlar. Bunun ağırlığı P'ymiş ve burada bakın ağırlık merkezi tam ipin altında olmalı ki dengede olsun. Yani bu cisim demek ki türdeş değil. Türdeş değil. K L çubuğu türdeş değil. Türdeş ya da homojen değil. Yani kütle merkezi ortada değilse ona türdeş değil diyoruz arkadaşlar. İple astığımız yerde. <clears throat> Yani L'nin bir birim solunda. L'nin bir birim soluna aynı ağırlığı asıyorum. Bak P buradaydı. E arkadaşlar desteğe göre tork alırsam, desteğe göre tork alırsam X'in ağırlığına da P X dersem P X buraya bir uzakta, P buraya iki uzakta, P çarpı iki. Demek ki P X de iki P olmalı ki tork dengesi sağlanmış olsun. İşte X'in ağırlığı kaç P'dir diye sormuş. iki P'dir arkadaşlar. Hatta desteğin tepkisini bulalım. Hani dengeden hatırla. N yukarıya doğru. Aşağıya burada iki P var. Burada da P varsa destekte üç P olarak bu ikisini dengelemiştir denir arkadaşlar. Geçiyorum.
Evet arkadaşlar bakın bir yatay tabla verilmiş. Yani şöyle bir tabla birim karelere bölünmüş. iki M, M, üç M, altı M. E, bu tabla ağırlıksızmış arkadaşlar. Ağırlığın hepsi bir tablaymış. Eşit karelere bölünmüş. Bu sistem nereden iple asılırsa yatay konumda dengede kalır. Soru bu. Nereden asılırsa aynen böyle dengede kalır. Sağa, sola, öteye, beriye yatmaz. İşte bu sistemin kütle merkezini bulduk mu arkadaşlar? O noktadan asarsak dengede kalır. Mesela bakın iki M ile M'i değerlendiriyorum. iki M'den bir uzak, M'den iki uzak nokta. İşte bu ikisinin yerine, şu ikisinin yerine şurada üç M var diyorum. Onları kullandım. Peki arkadaşlar bakın devam ediyorum. üç M ile üç M denk geldiği için şuraya bakın. üç M ile üç M. Buradan ne kadar gidersem buradan da o kadar gitmeliyim. Şu üç M ile şu üç M'i kullanıyorum ve şurada altı M bakın. altı M elde ettim. Geriye ne kaldı? Bu altı M ile arkadaşlar altı M ile şu altı M kaldı. Onları da birleştiriyorum. Tam ortası yine arkadaşlar on iki M. Bunları da kullanmış oldum. on iki M nereye denk geldi? N noktasına. Demek ki bunu şöyle N noktasından iple asarsak tavana arkadaşlar bu sistem sarsılmadan ne öteye ne içeriye doğru ne dışarıya doğru ne sağa ne sola ne çapraz dengede kalır. Yani devrilmez arkadaşlar. Cevabımız N noktasından asılmalıdır diyoruz bakın. Geçtik. Arkadaşlar K L M cisimleri verilmiş bakın. Bu cisimler kendi içinde türdeşmiş, yapışıkmış K L ve M cisimleri. Boyutları da yatay hizalar itibariyle aynı bakın. Şurası A A kadar verilmiş. Şurası da A A kadar. Ve bu sistem dengede. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar öncelikle kendi içinde türdeş olduğuna göre bizim K'nın ağırlığını şuradan asabiliriz. Bakın G K diyelim ya da P K diyelim. P K. Arkadaşlar L'nin ağırlığı şurada P L. M'nin ağırlığı da tam şu hizada P M olmak üzere. Bu sistem dengede. Sistemin arkadaşlar bileşke ağırlık merkezi nerededir diye sorulmuş olsa bakın şu sistemin ağırlık merkezi üçününkini de şöyle birleştirdiğimizde tam şuraya denk geliyor. Yani sistemin ağırlık merkezi L'nin olduğu yere denk geliyor. Ya da şöyle bakabiliriz. İpe göre arkadaşlar tork alabiliriz. İpe göre tork alırsak bakın L'nin torku sıfır. Ama K'nın torku sağa doğru, M'nin torku sola doğru çevirme yaparken dik uzaklıkları da A A olması sebebiyle arkadaşlar bunun torku yok. O zaman denkleme koyamayız. Yani ağırlık hesaplarken bunu bilemeyiz. Eğer P M çarpı A eşittir P K çarpı A dersek buradan anlıyoruz ki P M ile P K kesinlikle eşit ağırlıkta.
P M ile P K kesinlikle eşit ağırlıkta. Peki L'yi işleme kattık mı? L'nin ağırlığı hakkında bilgimiz var mı? İp bilinseydi belki bir şey söyleyebilirdik. Ama ip de bilinmiyor. O yüzden L ile ilgili arkadaşlar her şey muammadır. Yani bilinemez. Olabilir deseydi olabilirdi bunlarda. Bu zaten kesin doğru. Olabilir derse hepsi olurdu. Ama kesin doğruyu sorduğu için yalnız ikidir diyoruz arkadaşlar. Evet, mesela şöyle bir kabullenme yapalım. Mesela buna P deseydi, buna P deseydi P ise ve bu ipteki gerinme de mesela beş P ise işte bu P, bu da P arkadaşlar iki P yaptı. Demek ki bu da üç P'dir derdik. Eğer buna dört P dersek buna iki P derdik. Eğer buna üç P dersek işte buna da P demiş olurduk. O zaman eşit olurdu. Yani bu bilgiler bilinmeden L hakkında kesin bir şey söylenemez diyoruz. Geçiyorum. Bir başka örneğimiz aynı maddeden yapılmış. Bakın bura önemli. Aynı maddeden yapılmış dikdörtgen ve dairesel levha birbirlerine yapıştırılarak şekildeki gibi dengede arkadaşlar. Levhalarmış bunlar. Levhalar. Dikkat et. Mesela şura arkadaşlar R kadarsa, şurası yarıçap R kadarsa çapı iki R. Yani şu uzunluk iki R kadarmış. Y, Y'yi bulduk. Peki bunların dengede olabilmesi için ipe göre torklarının eşit olması gerekir. Yani şunun ağırlığının torku, buraya R uzakta bakın ipe göre tork. Şunun ağırlığının torku da buraya x bölü iki uzakta arkadaşlar. X bölü iki. O zaman şu parçanın ağırlığını hesaplarken levhalarda hatırlayın aynı maddede olunca alandı. Yani şunun alanı A bir diyelim. A bir x çarpı y. Yani x çarpı iki R. Buradaki ağırlık x çarpı iki R alanını aldım bakın. Peki buradaki ağırlık pi r kare. E, pi'yi de üç alacakmışız. üç r kare. Bunun ağırlığı da üç r kare. O zaman arkadaşlar şuraya göre tork alıyorum. Bakın şuraya göre tork yazıyorum. Sağa tork, sola torka eşit ki dengede kalmış. X çarpı iki R çarpı x bölü iki. X çarpı iki R ağırlığı arkadaşlar. Çarpı x bölü iki eşittir üç R kare çarpı R. üç R kare ağırlık yani alan çarpı R. Bu eşitliği analiz edersek arkadaşlar şu çıkacak karşımıza. Bakın şuradan ikiler gitti. İkiler gitti. bir R buradan gitti. X kare üç tane R kare oldu. Yani X ne olmuş oldu? Arkadaşlar kök üç R oldu. Kök üç R. Peki bize ne sormuştu? X bölü Y. Buna kök üç R dedik. X'i kök üç R bulduk. Y'yi de zaten iki R almıştık. iki R olduğunu söylemiştik. Kök üç R bölü iki R'den arkadaşlar cevabımız kök üç bölü iki olur. Güzel, hoş bir soru oldu. Geçiyorum bir başka örneğe.
Benzer bir soru fakat bu sefer öz kütlelerle ilgili arkadaşlar bir soru sorduk. Bir de burada e, bunlar öz kütleleri D K D L olan maddelerden yapılmış. K silindiri ve L küresi içleri doludur arkadaşlar bunların. İçleri dolu diye bir ekleme yapalım. Şekildeki bir dengede arkadaşlar. Peki bu silindirin ağırlık merkezi şurası ve ortadan yine tork alacağım ama şuraya uzaklığı bakın iki R kadar. Şunun kürenin ağırlığı, ağırlık merkezi şurada arkadaşlar. Ağırlığını buradan alıyorum ve bunun uzaklığı bakın şurası iki R. E, bunun aynı zamanda şöyle silindir gibi düşündüğümüzde yarıçapı R. Kürenin de yarıçapı R bakın. Burası da R olmuş oldu. Bu da bunun ağırlığı olmuş oldu ve şuraya uzaklığı R kadar. Şimdi şuraya göre tork almış olduğumuzu düşünürsek, buraya göre tork aldığımızı düşünürsek arkadaşlar, bu R uzaktakinin ağırlığına iki G dersek, bu iki R uzaktakinin ağırlığına G demeliyiz. Yani silindirin ağırlığı G silindir ağırlığı G kadar, G küre ağırlığı arkadaşlar iki G kadar. Yani bunlara silindir isimlendirdiğimiz için şurayı G L G K şeklinde yazalım. Karışmalar olmasın. Burası G L, burası da G K silindirinki. Yani kütle de aynı şekilde bu M kütleli, bu da iki M kütleli diyebiliriz. Çünkü iki M G demek M G'ye iki M G demek arkadaşlar. Dolayısıyla M iki M oldu. Yani D X dediğimiz öz kütle aslında M bölü V X. Hacmini oradan hesaplayacağız. D Y dediğimiz öz kütle de arkadaşlar iki M bölü V Y diyeceğiz. Şimdi e, X değil, bunlar yine düzelteyim. İndisleri yanlış kullandım. Düzeltiyorum. V K ve V L demek. Peki arkadaşlar silindirin hacmini hesaplıyorum. Bakın silindirin hacmi V K Pi yarıçapı R bakın buranın R kare çarpı dört R. Yani dört pi R küp. Bunun hacmi bu. Kürenin hacmini hesaplarken V L dört bölü üç pi R küp olduğunu biliyorsunuz. dört bölü üç pi R küp. Arkadaşlar bu dört pi R küp, bu dört bölü üç pi R küp. Yani bunu üçe bölmüşüz. Biz buna V hacimli dersek buna dört V, üç V hacimli düzeltiyorum. Yani şunu üç ile genişletince bu oluyor bakın üç V. Demek ki bunun hacmi bunun hacminin üç katı. O zaman şöyle devam ediyorum bakın M bölü M bölü üç V. Bu da iki M bölü arkadaşlar bir V. Öz kütleler oranına gelince bu bir bölü yani M bölü üç V'yi iki M bölü V'ye bölersek şöyle çarpmış olacağız D X bölü D Y için arkadaşlar. Üsttekini aynen alıyorum M bölü üç V. Alttakini ters çevirip çarpıyorum V bölü iki M. Arkadaşlar bir bölü altı olduğunu görüyorum. Demek ki öz kütleler oranı bir bölü altıymış. Evet, bu da güzel bir oran çıktı. Geçiyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle K V L e, levhaları verilmiş. Yapışık K V L levhaları e, şekildeki bir dengededir. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar şu levha bakın ağırlık merkezi ortada olsa bu levhanın ağırlık merkezi arkadaşlar e, bu da o da burada olmalı deriz. O zaman arkadaşlar şöyle bir durum ortaya çıkıyor bakın. Ya bu türdeş bu türdeş değil ya da bu levhanın ağırlık merkezi üçgen, biliyorsunuz ağırlık merkezi üçgen levha şöyleydi. E, diyelim ki türdeşse L ağırlık merkezi buradaysa bu sefer X'in ağırlık merkezi yani K'nın ağırlık merkezi sağda olmalı. Yani L türdeşse L türdeş ise arkadaşlar bunun ağırlığı bakın ipin soluna denk geldiğinden dolayı bununki de sağa denk gelmeli. K türdeş değil. K türdeş değil. Kesin. Bakın. Ee, peki K, e, K türdeşse K türdeşse bu sefer L türdeş değil. Kesin. Böyle bir birbirine bağlı durum söz konusu. Peki buna göre diye değil de şuraya bir ekleme yapıyorum. Ee, arkadaşlar L türdeş S'yi esas alarak soruyorum. Türdeş ise buna göre hangileri doğrudur? O zaman L türdeş ise K türdeş değildir. Bu kesin doğrudur bakın. Şu şartı buraya eklemem lazımdı. Ekledim şimdi. L türdeştir. Ee, arkadaşlar zaten L'nin türdeşse dedik. Bu öncül biraz e, anlamsız oldu. Buna çarpı atalım. L K'dan ağırdır. Arkadaşlar bunun ağırlık merkezinin daha uzakta mı daha yakında mı olduğunu bilmediğimiz için ağırlık hakkında da bir şey söyleyemeyiz. Bu ihtimallidir. Olabilir deseydi bu olurdu. Şu öncülü de değiştirmemiz lazım. Oraya başka bir şey ekleyelim. İpteki gerinme kuvveti T e, büyüktür P K diyelim. Buraya da öyle yazayım. T büyüktür P K. Evet bu da kesin doğru olur. Çünkü niye? T ipteki gerinme kuvveti hem P K ağırlığını hem de P L ağırlığını arkadaşlar dengelemiş olur. Toplam P K artı P L'dir. bir ve iki olur. Evet öncülü değiştirdim. Geçiyorum. Evet şöyle bükülmüş bir tel var. Bu tel nereden asılırsa arkadaşlar verilen konumda dengede kalır diyor. Bakın şurası kök iki, iki kök iki, iki kök iki, iki kök iki. Yani eşit uzunluklarda parçalara ayrılmış. Yani şurası M desek şurada da M var. Her e, bölme bakın yani şu tarz iki kök uzunluğu M aldım. Hepsi aynı şekilde. Şurada da M var. Şurada M var. Şu üsttekilerini esas alırsak öncelikle bakın şu dört tane M tam ortası şurada dört M var. Yani şunları hallettik bakın. Şu dört tane M'yi hallettik. Geriye bir M ile dört M'miz var. Bunları birleştirdiğimizde arkadaşlar e, dikkat edin. Nereye denk gelmeli? Öyle bir yer almalıyız ki buradan bir buradan dört kat gitmeliyiz. Şöyle bir yer olabilir arkadaşlar. İşte beş M bu burada olabilir. Şöyle düş, aynı şey yatayda da aynı anlama gelecek. Buradan K gidersem buradan dört K gitmeliyim. Dikkat ederseniz şu üç bölmeyi beş K kabul ettim. Yani üç eşittir beş K.
Dolayısıyla K yatay hizalanma arkadaşlar sıfır altı yapar. Demek ki buradan sıfır altı uzakta. Yani şu M'nin azıcık sağından M ile N'nin arasında bir yerde bir iple asmalıyım. M'ye yakın. Yani şuradan sıfır altı solda, buradan sıfır dört sağda. M'den sıfır dört sağda yatay olarak kastımız. Dolayısıyla M N arasından asmalıyız ki verilen konuda dengede kalsın. Arkadaşlar yine şöyle e, levhalar verilmiş. L levhası, M levhası ve K üçgen levhası. M K bölü M L bunlar kendi içinde türdeşmiş. M K bölü M L hangisi olabilir demiş. Bakın şunun ağırlığı buradan, yani kütlesi gibi alalım M K. Bunun ağırlığı buradan, kütlesi gibi alıyorum M L. Bunun ağırlığı buradan, kütlesi gibi alıyorum M M. Arkadaşlar şu düşeye göre tork alırsak, şu hizaya göre tork yazarsak, bakın dik uzaklıklar önemli burada. Bir uzakta, bir uzakta, şu da iki uzakta. Yani sola tork, sağa doğru toplam torka ne olmalı? Eşit olmalı ki denge olsun. M K çarpı bir, şurada yazıyorum bakın, M K çarpı bir eşittir M L çarpı iki artı M M çarpı bir. Arkadaşlar iki tane M L artı bir tane M N, bir tane M K yapmış. Yani M K aslında iki tane M L'den büyük. Çünkü bir fazlası var M N. O zaman M K bölü M N de M L de düzeltiyorum, büyüktür iki olur. Yani ikiden büyük bir şey arıyoruz arkadaşlar. Cevabımız ikiden büyük hangisidir? E, üçtür. Diğerleri olamayacak zaten açık. iki ve ikiden küçükler. Bu olamaz. Cevabımız A olabilir. Yani olabilir şeklinde sorduk. Kesin bir yargı sormadık. Evet arkadaşlar, iple asıp dengeleme noktasında e, hazırladığımız bu sunumu da burada noktalıyorum. Arkadaşlar yatay düzlemde dengede kalma, e, ağırlık merkezinin yer değiştirmesi, yer değiştirmeme şartı e, ve arkadaşlar iple yine düşey dengede kare, birim kare levhalarda parça ekleme çıkarmadaki durumlar. Onları da ayrıntısıyla e, yine bir arkadaşlar derste incelemek gerekecek. Konu aslında çok kısa, öz bir konu. Tork uygulaması gibi, fakat kendi içinde de arkadaşlar farklı soru tipleri olduğu için biraz ayrıntılı incelemek gerektiğinden dolayı parçalara böldüm. Ee, bu örnek soru çözümünde noktalamış oldum. Sizlere iyi çalışmalar diyorum, başarılar diyorum. Videolarımı beğenmeyi arkadaşlar, arkadaşlarınıza tavsiye unutmayın. Ee, şu anda gözlemlerime göre arkadaşlar YouTube üyelik e, sisteminde de hızlı bir gelişme oluyor. Eskiye nazaran e, talep ve e, aboneliklerin arttığını görüyorum. Abonelerime çok teşekkür ediyorum. E, derslerimi takip edin, tavsiye edin. Çok ciddi faydalanacağınız arkadaşlar e, burada e, zaten izlediğiniz zaman faydalandığınızda göreceksiniz. E, iddia ediyorum diyecektim de iddia etmeye gerek yok. Arkadaşlar görünen köy kılavuz istemez. Arkadaşlar, değerli öğretmen arkadaşlarım, sizlere de çok ciddi katkılar sunacağımı biliyorum. Yeni sınav sisteminde bizim ortaya koyacağımız, tecrübeli ortaya koyacağımız yaklaşımların sizlere ilham kaynağı olacağını düşünüyorum. Sizlerden bana arkadaşlar katkı sunacağınız mevzular da olacağını biliyorum. O konularda sizlerden destek bekliyorum. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Başarılar diliyorum arkadaşlar.